Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugünkü ikinci videomuzda karşınızdayım. İkinci videomuzda da Tüpraş'ın bilanço analizini yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kanal aboneliği şu sıralar hem benim için hem de sizler için oldukça önemli. Yani kanalı izleyen kitlenin hala çok büyük bir kısmının abone olmadığını görüyorum. Yani her videonun başında hatırlatıyorum ama hala çok bir şey değişmiyor. Yani sizlerden ricam iki saniye sadece abone misiniz değil misiniz? Bunu kontrolünü sağlarsanız oldukça güzel olur. Abone olduğunuz zaman da videolarımızdan anında haberdar olursunuz ve bu şekilde de videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Yani bazen hem YouTube videolarının altında hem de e, Telegram grubunda çok sıkça görüyorum. İşte hocam şu hisse nasıl sizce? İşte bu hisse nasıl diye. Zaten ben o hissenin videosunu çekmiş olurum ama siz videolardan haberdar olmadığınız için o video e, karşınıza gelmiyor oluyor ve gelmedi gelmediği için de bana soruyorsunuz. E, o yüzden yani bana e, sorma gereği duymadan zaten kanalda olduğu için e, hem siz yorulmazsınız, vakit kaybetmezsiniz, hem de ben ekstradan size e, link atmış olmam. E, böylece işiniz daha da kolaylaşır. Hem de benim e, yani daha doğrusu kanalın etkileşimini artırmış olursunuz. Onun dışında da e, aşağıdaki açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Twitter'dan da bizi takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim Tüpraş'ın bilançosuna geçmeden önce şöyle ufak çaplı bir teknik analiz yapalım. Şimdi burada <clears throat> bildiğiniz gibi Tüpraş'ın seksen yedi liralık bir zirvesi vardı. Ee, daha sonra yetmiş iki liraya düşüp bir anda yine seksen dört liraya çıktı. Şöyle bir düşüş trendine girdi. Buna hala kırabilmiş durumda değil. Ee, burayı kıramadığı için de şöyle destek noktaları çizdim ben. İşte yetmiş iki kırk beş buralar önemli bir destekti. Bunun aşağısına şu anda geldiğini görüyoruz. Ee, bir sonraki kademe bakın altmış sekizler şu anda buralarda dolandığını görüyoruz. Yani kısa vade için buralar <coughs> destek bölgesi diyebiliriz. Buralardan daha da altına sarkarsa o zaman bakın altmış iki liralar, altmış beş liralarda gelebilir. Buralar e, güzel seviyeler diyebiliriz alım yapmak için. Kısa vade için şu anda Tüpraş için e, buralar güzel seviyeler ama kademeli olmakta ve temkinli olmakta fayda var. E, çünkü borsanın da ne olacağı belli değil. Çünkü seçim var önümüzde. E, bu da Tüpraş'ın şunu söylemek istiyorum. Yani ben uzun vadede en beğendiğim hisse olarak Tüpraş'ı seviyorum zaten. Bunu e, sürekli söylüyorum. Yani Tüpraş bana göre bir evladiyelik hissedir. Ee, yani bu tarz hisselerde eğer pozisyon almayı düşünüyorsanız kısa vadeli, e, ben burada teknik de yapıyorum ama yani bu tarz hisselerde ben daha çok uzun vadeli yatırımcı olmanın daha mantıklı olduğunu düşünen taraftayım. Tam burada destek direnç anlatıyoruz ama yani burada fiyata çok da takılmaksızın e, her ay böyle düzenli alımlarla birlikte şöyle e, finansal özgürlüğünüzü e, böyle on beş on on beş sene sonra kazanabileceğiniz hangi hisse e, alsam böyle olur derseniz işte ben burada Tüpraş'ı sizlere söyleyebilirim. Bunu öncelikle bir söyleyelim. Şimdi burada e, tekrardan şunu söyleyelim. Yani altmış sekiz altmış dokuz buralarda destek olarak gözüküyor. Onun dışında şimdi gelelim bilançoya bakalım.
Hemen burada öncelikle dönem varlıklara bakalım öncelikle. Ee, şimdi dönem varlıklara baktığımız zaman yüz on dokuz milyar olan dönem varlığın yüz milyara düştüğünü görüyoruz. Yani burada bir düşüş var dönem varlık anlamında. Bu tabii ki de olumlu değil. Duran varlıklara baktığımız zaman kırk dokuz milyardan elli milyara bir ufak bir çıkış var. Ama toplam varlıklara baktığımız zamansa burada yüz altmış sekiz milyardan yüz elli bir milyara çıktığını görüyoruz. Bu arada şöyle biraz daha büyütürsem daha net bir şekilde görebileceksiniz. Biraz küçük yayınlanmışlar. İşte bakın şurası. Şöyle kalemle de çizelim. Bakın yüz on dokuzdan yüze bir düşüş. E, kırk dokuzdan elliye bir ufak bir yükseliş. Toplamda da yüz altmış sekizden yüz elli bir milyara bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Yükümlülüklere baktığımız zaman kısa vadeli yükümlülüklerde de yine bakın düşüşler var. yetmiş sekizden altmış sekize bir düşüş var. Uzun vadede de yirmi ikiden yirmi ikiye bir düşüş var yükümlülük anlamında. Toplam yükümlülükte de yüz bir milyardan seksen dokuz milyara bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynak tarafına baktığımız zamansa burada da altmış yedi milyardan altmış bir milyara bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada tabii ki hasılat kısmına bakmamız lazım. Hasılata baktığımız zaman yetmiş yedi nokta altı milyardan doksan iki nokta sekiz milyara geldiğini görebiliyoruz. Biz ne istiyoruz? Yani hasılat tabii ki de artsın, şirket büyümeye devam etsin ama bu büyüme özellikle Türkiye gibi enflasyonist bir ortamda enflasyonun üzerinde olsun. Şimdi enflasyona baktığımız zaman ENAG'a bakıyorum ben, TÜİK'e bakmıyorum. Şimdi ENAG'a baktığımız zaman yüz on iki nokta elli bir. Ee, bizim büyümemiz ne kadar? yetmiş yediden doksan iki. Yani burada <coughs> yüzde yüz on iki bırakalım, yani yüzde yirmi beş bile zar zor var. Ee, yani yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yani muhtemelen o civarda bir büyüme var. Yani bu büyüme ne yazık ki enflasyonun altında kalmış. Hasılat büyümesi enflasyonu geçememiş. Bunu söylemek istiyorum. Brüt kâra baktığımız zaman <coughs> kusura bakmayın. Ee, şimdi brüt kâra baktığımız zaman beş nokta altı milyardan on üç nokta dokuz milyara bir artış var. Bakın brüt kâr anlamında gayet güzel bir artış var. Esas faaliyet kârı anlamında üç milyardan bakın on bir milyara çıkış. Esas faaliyet kârını çok güzel artırmış. Ee, yıllık bazda baktığımız zaman finansman gelirine baktığımız zamansa üç nokta üçten on bir milyar. Bunlarda çok bir değişme yok. Net kâra bakalım direkt. Net kâra baktığımız zamansa e, burada e, aşağı doğru gelelim. Şimdi toplam e, işte dönem kârı. Şimdi dönem kârına baktığımız zamansa bakın burada e, kontrol gücü e, ana ortaklık paylarına bakalım. bir nokta bir milyardan altı nokta yedi milyara çıktığını görebiliyoruz. Yani burada net kârda çok ciddi bir artış var. Bu anlamda bir sıkıntı yok ama hasılat anlamında ne yazık ki artışımız çok zayıf kalmış. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi e, burada <coughs> Bugün de bir öksürük tuttu beni ama hayırlısı bakalım. Şimdi e, Tüpraş'ın şöyle bir de çeyrekten çeyreğe durumuna bakmak istiyorum. Şimdi Tüpraş'a baktığımız zaman bakın burada iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde yüz elli milyar olan hasılatın yüz on altıya daha sonra doksan ikiye düştüğünü görüyoruz. Yani son iki çeyrekten beri sürekli bir düşüş var. Yani burada çeyreklik baktığımız zaman ne yazık ki düşüş olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi FAVÖK'e baktığımız zamansa on yedi, on altı, on iki. Burada da yine bir düşüş var. Yani FAVÖK tarafında da son üç çeyrekten beri bir düşüş var. Net kar anlamında da bakın <coughs> on yedi buçuktan altı nokta yediye düştüğünü görebiliyoruz. Yani net kar anlamında da bir düşüş var. Yani burada e, bir önceki seneye göre satışlarımız zaten yetersiz bir büyümeye sahipti. FAVÖK anlamında da yine e, fena bir e, büyüme yoktu. Ama bakın bir önceki çeyreğe göre de büyümenin sınırlı kaldığını söyleyebiliriz. Yani bu şi-, e, şirketin hasılat gelirleri ne yazık ki enflasyon üzerinde değil. E, bilançoda ne yazık ki bir önceki çeyreğe göre e, düşüşler var. Bunları söylememiz gerekiyor. Şimdi buradan marjlara bakalım. Marjlar çok önemli bizler için. Şimdi e, hemen Tüpraş'ın şöyle oranlarını şöyle bir göz gezdirelim. Şimdi Tüpraş'a baktığımız zaman cari oranımız bir nokta kırk sekiz. Bu anlamda çok bir sıkıntı yok. Likit oranı sıfır nokta seksen yedi. Birin üzerine atarsa daha güzel olur tabii ki. Bir miktar düşük kalmış. Aktif karlılığımız yüzde otuz dörde kadar çıkmış. Bu gayet güzel. Bir önceki çeyreğe göre artmış. Esas faaliyet kârı marjımız bir önceki çeyreğe göre artmış. Bakın on birden on ikiye artmış. Yıllık bazda da bakın on birden on ikiye artmış. FAVÖK marjımızda da yine artış var. Net kar marjımızda bir düşüş var. Bakın sekiz buçuktan yedi nokta yirmi yediye bir düşüş var. Bu mesela iyi değil. Ee, öz sermaye karlılığı bakın doksan beşten yüz yirmi bire çıkmış. Bu gayet güzel. Ee, burada net kar marjı dışında hepsinde gayet olumlu veriler var. Bu anlamda bir sıkıntı yok. Ee, çarpanlara baktığımız zamansa e, firma değeri bölü defter değeri mesela bir doksan dörtten iki sıfır beşe çıkmış durumda. Firma değeri bölü FAVÖK iki otuz üçten bir doksan dokuz. Ee, daha sonra firma değeri bölü e, esas faaliyet karı iki otuz yediden e, iki sıfır ikiye düşmüş. Buralarda bir düşüşler var. E, firma değeri yirmi, yüz yirmi dokuzdan yüz yirmi dört, yani burada çok ciddi bir değişme yok. Onu da belirtelim. E, firma değerinde çok ciddi bir değişme olmamasına rağmen çarpanlarda ufak ucuzlama olması tabii ki de işte esas faaliyet karının artması, FAVÖK'ün artmasından kaynaklı. Bunlar olumlu. Nakit akışı anlamında da bakın üç kırk yediden iki seksene düşen bir çarpan var. Ee, yani çarpan anlamında da zaten çok ucuz bir firma. Bunu da belirtelim. Ama burada şunu atlıyoruz. Yani e, bilanço e, güzel ama bakın burada zaten e, çarpanlar uzun zamandan beri ucuz kalmış Tüpraş'ta. E, yani ve ucuz çarpanlı diye de bir hisseye sadece alınmaz. Bunu da belirtelim. E, bu şirketlere hikayesi var diye alınır. Tüpraş'ta çok sağlam hikaye var. Yani ben burada hikayesi olduğu için güveniyorum.
E, çarpanı da zaten ucuz. Bu da tuzu biberi diyebiliriz bu şirket için. Şimdi e, bir de şeye bakacağız. Ona bakmayı unuttuk. E, eder fiyat hesaplama diye ben bir çalışma yapıyorum Twitter'da. Hemen onu da sizlerle birlikte gö- sizlere göstermek istiyorum. Bu arada HissEzel bizim Twitter sayfamız. Bakın bu şekilde sizler de takip edebilirsiniz. Her bilanço açıklandığında bu şekilde eder fiyatlı Excel tablomuzu paylaşıyoruz. Şimdi e, baktığımız zaman Tüpraş'ın işte F, F D bölü E F K, F K, fiyat bölü nakit akış çarpanlarına göre eder fiyatlarını hesaplamışız. E, firma değeri bölü esas faaliyet karına göre eder fiyatımız seksen üç lira, F K'ya göre yüz on yedi, fiyat bölü nakit akışa göre yüz on lira ve ortalamasını aldığımız zamansa yüz dört liralık bir eder fiyat var. Yani hala yüzde elli civarında bir potansiyel Tüpraş tarafında görülüyor. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.